Merhaba arkadaşlar, Firat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Adım Fatih Şahan. Bu video çekme amacım mesleki uygulama 1'deki staj sunumu için hazırladım. İlk başta firmamdan bahsedeyim ben size. Ben Asos Bilişim Danışmanlık Şirketi'nde yaptım. Elazığ'da bir şirket. 2013 yılında 3 akademisyen tarafından kurulan bir şirket. 2016 yılında ticaretleşmeye başladı bu şirket ve hala faaliyetleri devam etmekte. Türkiye'de ilk 500 bilişim firması içinde bulunuyor. Staj içeriği hakkında ufak bir bilgi vereyim. Single host yazılımı hakkında bilgi verildi bize. Linux sunucu yönetimi ve single hosting hakkında dokümanlar verildi. Bunlara çalıştık. İlk başta size Linux'tan bahsedeceğim. Linux nedir? Linux serbestçe dağıtılabilen, çok görevli, çok amaçlı Unix işletim sisteminin türevidir. Linux, internet üzerinde ilgili ve meraklı birçok kişi tarafından ortak olarak geliştirmekte. Başta IBM PC uyumlu kişisel bilgisayarlar olmak üzere birçok platformda çalışabilen ve herhangi bir maliyeti olmayan bir işletim sistemi. Kali Linux var bir de bunun alt dallarında. Kali Linux, dünya standartlarında bilgi güvenliği eğitimi ve penetrasyon testi hizmetlerini sağlayan Offensive Security tarafından sağlanan ve finanse edilen açık kaynaklı bir işletim sistemi. Kali Linux ile network sızma testleri, web uygulama sızma testleri, wireless sızma testleri, mobil sızma testleri, SQL sızma testleri gibi birçok alanda çalışmalar yapılabiliyor. Bunun yanında Kali Linux sunucu kurup yönetebiliyoruz biz. İlk başta ben size kurulumdan biraz bahsedeyim bunu. Kali Linux sistemi için VirtualBox dediğimiz sanal makine kuruyoruz. Sitesini paylaştım zaten. Yine YouTube kanalımda bu siteleri paylaşacağım sizlerle. Bu siteye girdikten sonra indiriyorsunuz. Oradan ileri, next, next deyip kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurulum tamamlanınca çıkan pencere bu şekilde bir şey çıkıyor. Linux'ın VirtualBox uygun olan image dosyasını indiriyoruz. Sistemimize göre uygun image dosyasını indiriyoruz. Burada linki var. Gene paylaşacağım ben sizlerle. Bilgisayarınıza hangisi uyumluysa 32 bit ise 32 bit, 64 bit ise 64 bit indirin. Ben 64 bit indirdim. Gerekli kurulumlarında Kali Linux'ın VirtualBox programı import etmek için OVF uzantılı dosyaya çift tıklıyoruz. Şu gördüğünüz gibi bu dosyayı kastediyoruz. Buradan içe aktar dediğimizde otomatikman kuruluyor. Başlat diyoruz. Kurulum sonrası başlat diyerek işletim sistemi açılıyoruz. Şimdi bizim bir tane terminal dediğimiz bir şey var. Bu terminalden biz kodlarımızı yazıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Bu ekrana terminale tıklayarak işlemlere başlıyoruz. Şimdi komutlardan bahsedeceğim size. Print Working Directory diye geçiyor. PWD çalışan dizini gösterir. Yani bulunduğu dizini gösterir. PWD yazdığımızda şu anda root. Root bizim ana şeyimiz, ana kök dizinimiz. Bütün dosyalar bu dizinin altında. Şurada ben size hazırladım. Bütün dosyalar medya, bin dosyası, root dosyalarının kendi dosyaları, log vesaire. Şimdi is dediğimiz list direction list diye bir tane şeyimiz var, kodumuz var. Bulunan dizideki dosyaları sıfırlar. Liste şeklinde desktop, işte bulunan dosyalar bunlar bendeki. Klasör komutlarına geldiğimiz zaman is l komutunu eklediğimiz zaman bize bu şekilde bir görüntü verir. İşte desktop, documents, download, music, pictures, public, templates, videos vesaire. Cd yani change directory diye dediğimizde bulunan dizinin başka bir diziye geçmek için kullanılır, dizinin arasında gezmek için kullanılır. Tek başına cd komutu kullanırsa kullanıcıya ev dizini görünür. Cd nokta nokta şeklinde kullanılırsa ise bir üst dizini çıkar. Cd buraya bir dosya yolu yazarak istenilen dosya bulunduğu yere gider. Gidilen dizide nerede olduğumuzu kontrol etmek için pwd komutu kullanılır. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Cd root desktop, pwd yazdığımızda direktmen root desktop'a olduğumuz dosyayı gösteriyor. Make directory dediğimizde klasör oluşturma, yani mkdir diye yazıyoruz. Mkdir yeni klasör, yeni klasör oluşturdum gördüğünüz gibi. Touch dediğimiz boş dosya oluşturmak için kullanılabildiğimiz text dosyası. Touch dosya 1 dediğimizde dosya 1 adlı bir tane text dosyası oluşturuyor bize. Cat komutu dosyanın içindeki bilgileri ekrana gösterir. Touch komutu ile oluşturulan dosyanın içinde Fırat Üniversitesi Mühendisi yazalım. Sonra cat komutu ile dosyanın içinde ekranda gösterelim. Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği. Cat dosya 1 dediğimizde cat dosya 1'i aç, içinde ne var? Bize okuyanlar Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği, gördüğünüz gibi aynısı.
Remove dediğimiz rm dosya silmek için kullanılır. Gördüğünüz gibi remove yani rm dosya dediğim zaman dosyayı silmiş bulunmakta. Rmdir remove directory yani dizini silmek için kullanılır. Şöyle anlatayım. Remove klasör dediğimiz zaman şu klasör gitmiş oluyor. Cp yani copy dosya kopyalamak için kullanılır. Cp dosya root müzik yani demek istediğim müzik dosyası yani dosyayı müzik dosyasının içine kopyala. Desktop cd dediğimde 3 nokta bıraktığımda bir öncekine geçiyordu. Cd müzik ls dosya kopyalama sonucunu vermiş oldu. Mv dediğimde move dosya taşımak için kullanılır. Mv dosya root pictures dediğimde cd yazdığımızda cd pictures, ls yazdığımızda dosya taşıma sonucunu verdi. Find ara dosya ve klasör aramak için kullanılır. Kullanım şekli find dizin parametre aranılan dosya taksim ifade şöyle find root name dosya root desktop dosya arama bu. Yardım alma komutlarından bahsedeyim biraz size. Her türlü komut hakkında özet bilgi verir. Komut tire tire help şeklinde kullanılır. Cd komutunun hakkında bilgi verelim. Mesela cd tire tire help dediğimizde bize bu şekilde veriyor. Man dediğimizde yani hemen komut hakkındaki detaylı bilgileri verir. Man komut şeklinde kullanılır. Ls komutu hakkında bilgi alalım. Ls list directories dediğimizde şu şekilde komut aldım. Daha fazla yardım almak için H tuşuna basılır. Çıkmak için Q tuşuna basılır. Clear terminali temizlemek için kullanılır. Şu şekilde ls -l kullandığımda dosyaları sıraladı. Bilgisayarımda olan. Clear dediğimde hepsini temizledi, çekti. Kullanıcı işlemlerinden bahsedeyim size. Linux işletim sistemi birçok kullanıcı oluşturabilir. Bu kullanıcıların yetkileri çerçevesinde işlemler yapılabilir. Bilindiği gibi Linux sistemde en yetkili kullanıcı root kullanıcısıdır. Root kullanıcı sistemde her türlü değişiklik yapma yetkilidir. Yani Windows'ta administrator dediğimiz Linux'ta root oluyor. Kullanıcı ekleme add user komut oluyor. Komut ile sisteme yeni bir kullanıcı oluşturulur. Şu şekilde göstereyim yazdığım kodda.
Şifre değiştirme password yani pasaport passwd komutu kullanıcı sistemdeki şifresini değiştirmek için kullanılır. Bu şekilde. Kullanıcı arasında geçiş yapmak su komutu, su kullanıcı adı şeklinde kullanılır. Su Fatih kullanıcı değiştirdim. Süreç yönetimi, süreç kavramı, süreç, proses, çalışır dosyanın çalışır durumundaki haline verilen ismidir. Yani bir programı çalıştırdığımızda belleğe yüklenen bu programın süreç adı verilir. Tabii bizim başlattığımız süreçler haricinde Linux sistemlerde daha birçok servise ait süreçler çalışmaktadır. Yani kullanıcının programının yanında servisler, sistemin kendine ait programlar vesaire de çalışır. Bunların hepsi birer süreçtir. Aynı zamanda Linux sistemde çalışan bir program birden fazla süreçten oluşabilir. PC komutu herhangi bir anda çalışan süreçleri görmek için PC komutu kullanılır. PC komutunu A yazdığım zaman tüm terminaller çalışan süreçleri gösterir. X yazdığım TTY'lerde çalışan hariç tüm süreçleri gösterir. C yazdığım süreçlere ilişkin komutları sadece isimlerini gösterir. E yazdığımızda vesaire vesaire gidiyor. En çok kullanılan AUX parametreleri. PC AUX yazdığım zaman otomatikman gösteriyor. Top süreçleri canlı olarak görüntüleyebileceğimiz komuttur. Çıkmak için Q'ya basıyoruz. Yani Q harfine. PC3 dediğimizde sürecin ayrıntılı olarak bir ağaç yapısı şeklinde göstermek için PC3 komutu kullanılır. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. PC3 yazdığımda. Ağ komutlarına geldiğim zaman ifconfig aktif olan ağ adaptörün bilgilerini ve aldıkları IP adresleri görmemize yarar. Ifconfig dediğimde bana internet üzerindeki ağları gösterdi. Ifconfig dediğimizde kablosuz ağ yapılandırması ile ilgili bilgi görüntülemek için kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi. IP yapılandırması elle IP yapılandırması yapmak için ifconfig komutu kullanılır. Ifconfig @0 IP adresi sonra alt ağ maskesi şeklinde yapıyoruz. Benim yaptığım şurada. Ifconfig USB 0 192.168.1.161 vesaire bu şekilde görüntülemiş oldum. If adresinin değişip değişmediğini kontrol etmek için ifconfig komutunu yazarak da kontrol ettim. Ping bir adresin aktif olup olmadığını anlamaya yarayan sorgu paketlerini gönderme işleminde yapılır. Ping www Google'a ping attığımda milisaniyelerini gösterdi, time'larını gösterdi yani.
Traceroute dediğimde paketin hedefe ulaşana kadar geçtiği hostları, yöneticileri görmemizi trace komutu sağlar. Ve traceroute Google'a yolladığım zaman bana otomatikmen gösterdiği IP adreslerinin nereden nereye kadar kullanılan, bana gelene kadar olan her şeyi gösterdi. NC lookup dediğimizde domain adları ve IP adresiyle sorgulama yapmamızı sağlar. Mesela IP adresinde Fırat Üniversitesi NC lookup yaptığımda, Fırat Üniversitesi edu.tr yaptığımda bana vermiş oldu. Whois hedef sistemle ilgili detayları bilgi vermek için kullanılır. Mesela whois fırat.edu.tr domain, işte domain hakkında iletişim bilgileri vermiş oldu. Route yönlendirme tablosu ile ilgili bilgi almak için kullanıyoruz biz. Route gateway'leri masklarını vermiş oldu. ARP dediğimizde A'daki kullanıcının IP MAC adresini görüntülemek için kullanıyoruz. Bu şekilde MAC adresini vermiş oldu. TCP dump dediğimizde sistemimizde yapılan bağlantıları ve sistemimizden dışarı yapılan bağlantıları canlı olarak izlemek için TCP dump komutunu kullanıyoruz. Bu komutu kullandıktan sonra bağlantı istekleri dinlenmeye başlayacak ve isteklerin konsolda görüntüleyecek. -i parametre seçilerek A kartını arayüz için kullanıyoruz. TCP dump PC, TCP dump -i USB yaptığımda bana bu şekilde kodları vermiş oldu. Log dosyaları. Log dosyaları sistemde neler yapıldığı ile ilgili bilgi içeren kayıtlar. Linux sisteminde log dosyalarında var Taksim log dizisinin altında bulunur. CD ilk başta dosyaya baktım. CD var. Taksim log var dediğimde ls yazdığımda otomatikman bana bunları vermiş oldu. Log dosyalarını gördüm. O log dosyaların kullanıcılarla ilgili kayıtları bulunmaktadır. Sisteme giriş tarihleri, oturum bilgileri vesaire gibi bilgileri bu dosyalarda tutuyoruz. Auth log dosyası da bu şekilde. User log dosyanın kullanıcının süreçleriyle ilgili kayıtları bulundurur. Messages dosyası sistemle ilgili birçok olayın kaydını tutulduğu dosya Messages dosyasıdır. Bu dosyaya yapılan kayıtları konsoldan canlı olarak izlemek için tail -f Taksim var, Taksim log, Taksim Messages diye komutu kullanıyoruz. Dmess dosya sistemleri açılırken gerçekleşen olayların kaydı tutulur. Dmesg dosyaları görüntülemek için konsoldan aynısını more komutu kullanıyoruz. Last dosyası sistemde en çok oturum açan kişileri listelemek için kullanılır. Son 5 kullanıcıyı listelemek için last-5 komutu kullanıyoruz. Access.log dosya sunucuya bağlanan kişilerin listelerini ve aktivitelerini izlemek için kullanılır. Cat access.log more şeklinde kullanılıyoruz.
Syslog dosya sistemle ilgili kayıtların tutulduğu dosyalardır. Genel şekilde başına cat geliyor, sonuna more geliyor. Bu şekilde yapıyoruz. Active Directory nedir? Active Directory aslında bir veri tabanıdır. Sistemin haricinde sistemlerde aynı ağda bulunan her bilgisayarın kullanıcı ve parola bilgilerini tutan kendi küçük veri tabanı bulunmaktadır. Microsoft bu ağı Workgroup olarak tanımlamaktadır. Workgroup'ta kullanılan bilgisayarların bir merkezi yönetim kontrolü yoktur. Bu yapının kullanılabilir olmasının nedenlerinin bazıları bu tip bir ağda bir bilgisayarın kullanıcının başka bir bilgisayara bağlanmak isterse bağlanacak bilgisayarlarda bağlantının sağlanması için bağlanmak isteyen kullanıcının hesabını aynı parolayla oluşturması gerekir. Bir tür eşleştirme gibi düşünün. A'daki kullanıcıların A'daki kullanıcılardan birisinin parolasını değiştiğinde kullanıcının A'daki diğer bilgisayarlara erişmek istediği kaynaklara erişebilmesi için A'daki tüm bilgisayarların bu kullanıcının parolasını değiştirmesi gerekmektedir. Aksi takdirde bu kullanıcı diğer bilgisayara erişmek için kaynaklara erişemeyecektir. Bu şekilde şeması var. Eğer ağınız küçükse yönetebilmesi kolaydır fakat ağdaki bilgisayar sayısı artarsa yönetimi oldukça zorlaşacaktır. Bu nedenle büyük çaplı ağlarda Active Directory gibi merkezi bir veri tabanı yapısı gerekmektedir. Tüm kullanıcılar ve parolaların merkezi bir veri tabanında tutar. Active Directory'de bir kullanıcının parolası değiştiğinde ağdaki tüm bilgisayarların bu değişiklikten bilgisi olur. Active daha önce de belirttiğimiz gibi ağımız için merkezi bir veri tabanına sahiptir. Aynı zamanda bu yapı dünya çapında genişleyen bir yapıdır. Bu yapıda tüm kullanıcılar ve parola bilgileri tutulur, kaynakların ve paylaşımların bilgileri tutulur, e-mail gibi bazı servislerin bilgileri tutulur. Exchange Server hizmeti kullanıldığında bu hizmet Active Directory ile koordineli bir şekilde ve yüksek uyumlulukla çalışır. Aslında Exchange Server hizmeti Active Directory olmadan kurulmaz demek daha doğru olur. Grup policy ayarları tutulur. Grup policy ağımızda bulunan bilgisayarlara yapılacak anlık değişikliği kolaylıkla hızlı bir şekilde yapmaya imkan verir. Biraz daha grup ilkeleri yani grup policy hakkında bilgi vereyim. Windows 2003 yapısı içinde kullanıcı ve bilgisayar denetiminde kullanılır. Üzerinde yapılan ayarlamaları sürekli olarak kullanıcı ve bilgisayarlar uygular. Ayrıca söz konusu ayarları tüm network ortamınızda uygulamak yerine belirli bir grup veya bilgisayara da uygulama imkanı verir. Amaç merkezi yönetim, oturduğunuz yerden herkesi yönetmek ve gereken kısıtlamaları koymak diye devam ediyor.
LDAP nedir? LDAP'tan bahsedeyim biraz size. Microsoft Active Directory yaratırken X.500 dizin hizmetinden yararlanmış fakat veri tabanına erişilmesi için başka bir sistem daha ihtiyaç vardır. X.500 standartlarının dizinde erişim protokolleri mevcuttur. Ancak geliştirdikleri protokolde ilk fark edilen ADS'nin olmamasıdır. Bu nedenle Lightweight Directory Access Protocol yani LDAP olarak da bilinen dizin erişim protokolü geliştirdi. Yani bu durumda aslında iki farklı sisteme sahibiz. Şimdi size Active Directory ve LDAP şeyini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde gösterimi. LDAP'de bu tip söz diziminde verilen isim Distinguished Name'dir. Active Directory'de her objenin bir Distinguished Name'i vardır. Distinguished Name Active Directory'deki objeyi benzersiz olarak tanımlar. Tıpkı dosyanın sabit diske sadece o dosyanın tanımlanması için tam bir yol veya dosyada olduğu gibi LDAP Active Directory'de yalnızca o objeyi tanımlamak için ayırt edici bir özelliğe sahiptir. Gördüğünüz gibi domain control, mühendis, kullanıcı adı parola, erişim onaylıyor. Sonra domain control'e bağlanıyor gene. Sonra Active Directory veri tabanına bağlanıyor. Single Consent nedir? Yönetici, servis ve uygulama hesapları için şifrelerin güvenli, merkezi ve otomatik yönetimi ile şifre politikalarının uygulanmasıdır. Paylaşılan hesaplara erişimi kontrol etme, ayrıcalıklı oturumlar, komutlar ve eylemlerin gerçek zamanlı olarak yönetme ve izleme, denetim ve diğer araçlar için kaydetme. Bir sistem kullanıcının yürütme yeteneğine sahip komutları veya eylemleri denetleme ve filtreleme, yönetici erişimini yönetmek için süper kullanıcı yetenekleri, gösteri, tablo ve raporlama gibi farklı görselleştirme türleri için ayrıcalıklı hesapların ve yeteneklerin detaylı görüntüsünü tutmak, idari erişimden daha gelişmiş kontrolü için mevcut sistemlerle sorunsuz entegrasyon ve değişim yönetmek. Yetkili oturum yönetimi, tüm yetkili kullanıcı işlemlerinin ve oturumlarını denetim altına alır. Merkezi parola yönetimi, yetkili hesap parolalarının güvenliğini sağlar ve kullanımlarını kayıt altında tutar. Çok faktörlü kimlik doğrulama, tüm erişim kontrollerinizin parola yanında ikinci bir kimlik doğrulama katmanı sağlar. Veri tabanı erişim yönetimi ve loglama, veri tabanı yöneticilerinin hassas ve kritik verileri doğrudan erişimlerini yetkilendirir ve kayıt altına alır. Veri tabanı maskeleme ise hassas ve gizli bilgi verilerinizin erişiminde kaynak verilerini değiştirmeden maskeleyerek verilerin güvenliğini sağlar.
TACACS artı slash Radius erişim yönetimi altyapınızdaki cihazlar için TACACS artı veya Radius protokolü üzerinde merkezi kimlik doğrulama ve yetkilendirme servisi sunar. Ayrıca da görev otomasyonu kullanıcılara parola veya oturum yetkisi vermeden iş akışlarını kritik sistemler üzerinde çalışmasını sağlar. Politika yönetimi. Single Concept Web GUI ile giriş yapın. Cihaz yönetimi. Cihaz grup menüsüne gidin. Aygıt bölgesinin sekmesini açın. Sağdaki aygıt grubu listesinde bir aygıt grubu adı seçin. Soldaki kullanıcı grubu listesinden bir kullanıcı adı seçin. Şimdi bir cihaz grubu bir kullanıcı grubu ile eşleştirerek yeni bir cihaz alanı yarattık. Şekil bu şekilde. Cihaz grubu alanlarını tanımladım. Politika anahtarlarını tanımlama. Single Connect Web GUI'ye giriş yapın. Politika kontrolü oturum politika menüsüne gidin. Politika anahtarı sekmesini açın. Politika tanımını key parametresi izin verilen veya kısıtlanan komutları yeniden düzenleme biçimde içerir. Bu regex ifadesini oluşturmak için Command Pattern Generator aracı kullanılır. Gördüğünüz gibi kullandığım araç. İstediğiniz komutu komutlar sekmesine girin. Otomatik tamamlama noktasını bir tek tırnak karakteriyle işaretleyin. Regex ifadesini oluşturmak için oluştur düğmesine tıklayın. Ve tek bağlantı için politika anahtarının altındaki anahtar parametresini kopyalamak için kopyala düğmesini kullanın. Şu şekilde göstereyim. Single Cask Web GUI'ye giriş yapın. Politika kontrolü oturum politika menüsüne gidin. Politika sekmesini açın. İlke adı, açıklama, çalışma moduna gidin. Grup ilkesini seç altındaki bu grup için daha önce tanımlanan ilke anahtarını seçin ve ekleyin. Kaydet düğmesine tıklayın. Bu şekilde. Ve bundan sonra stajım bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.